Bu video yasal uyarıdır. Bu challenge'ı evde, iş yerinde, bağda, bahçede, çarşıda, pazarda, orada, burada, şurada kesinlikle ama kesinlikle denemeyin. Doğacak olan tüm maddi ve manevi problemlerden sorumlu değiliz. Global Savaşçılar kanalından herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile Challenge videosuyla sizlerleyim kardeşlerim, ben Global Manyak. Bugün dünyanın en zor challenge'ini yaptık arkadaşlar. Bu arada Türkiye rekorunu kırdım. İnanın bana çok zordu kardeşlerim. Hiçbir sağlık malzemesi kullanmadık. Ayrıca hiçbir demeç almadık arkadaşlar. Videonun belli bir kısmında göreceksiniz. Sadece ufak benim bir hatam var. Yani ufak, yani bence ufak. Yani tamamen heyecanıma verin arkadaşlar. Onu da editlemedim kardeşlerim. Maksadımız insanları kandırmak değil, eğlenmektir. İstesem çok basit bir şekilde onu da editleyebilirdim yani. Videonun boş geçen kısımlarını editledim ve hızlandırdım arkadaşlar. Uzun bir video olmasın diye. Bu challenge'ı Türkiye'de yapan birkaç kardeşim var. Onlar da solo modda ve eğlence modlarında yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten onların yaptığı challenge de çok müthişti arkadaşlar. İzledim. Onları da buradan tebrik ediyorum. Ve bu challenge'ı yaparken çok emek verdim arkadaşlar. İnanın bana çok emek verdim. Sonuna kadar izleyin kardeşlerim. Bir like patlaması bekliyorum sizden. Umarım beğenirsiniz, keyifle izlersiniz. Haydi videoya geçelim. Bak. Var ya burada en iyi atlanacak yer Georgopol abi. Ondan sonra Pochinki. Tamam mı? Ruins, Pochinki, School diye gidelim abi. En son Military Base'e doğru safe o tarafa verirse oraya geçeriz abi. Şu an en iyi atlanacak yer burası. Burada bir katliam yapıp burayı çizmemiz lazım arkadaşlar. Rambo gibi olmam lazım. Böyle var ya, takımların içinden geçmem lazım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hadi bakalım. Umarım tatlı, keyifli, güzel bir maç olur. Şöyle en son bloğa doğru atlayacağım abi. Sol aşağıya oraya atlayacağım. Karambol ölmek istemiyorum tabi. O da var. Bu arada arkadaşlar One Man Squad modundayım. Yani çok zor. Oha oğlum. Lan. Birisi de yine atlıyor ya. Gel lan buraya. Aman abi yumruk falan atayım deme ya bak. Şu an onu kaldıramam yani. Bak şimdi mermi arayacağız derken öleceğiz abi ya. Abi doğru düzgün bir şey yok. Adamlar ne yapsın ya? Hani adamlara da hak veriyorum arkadaşlar. Şuna bak. Lan hiçbir şey yok ya. Dedik ki şu son bloğu atlayalım dedik yani. İyi ki atlamışız yani. Hiçbir şey yok. Neyse o sürünen adamı aramayacağım şimdi. Var. Aha. Arkadaşı geldi abi.
Kurtarmaya geldi. Bak şöyle karla vurayım da. Kar 98'de adam yargı dağıtıyor desinler. Evet. Ne kötü ne iyi arkadaşlar. Bir başlangıç yaptık. Ben hiç beğenmedim. Rezillik yani şu an. Mermimiz yok. Hiçbir şey yok abi. Nasıl bu? Abi Cercopul dediğin böyle hareketli falan olur ya. Ne lan? Tamam. Karşıda bir lootlayan var. Aşağı indir ha. Ben de burada var. Evet dur. Kar 98'de vurayım seni reis. Üf, adam Kar 98'de yargı dağıtıyor falan desinler. <laughs> Tamam gidiyoruz abi. 5 kill. Yani şurada biraz adam olsa sevinirdim abi ya. Bu ne ya? Neyse 5 kill de fena değildir. Gidelim abi. Şimdi buradan gitmesi de bir dert. Araç da yok. Mermi de yok. Aha. Birisi dedi ki ben hala buradayım. Güzel. Öbürü nerede abi? Gördüm. Niye adamı hasta ediyorsun lan? Ve kar almış. İçinden vuracağım lan seni. Of abi kar istemiyorum. Ama mermi yok abi ya. Şu an kar kullanacak durumda değilim arkadaşlar. Yani kar kullanmayı çok isterdim ama maalesef. Abi kar kullanamayacağım. 556 kıtlığı var. Tamam anladım onu abi. Tamam. Oo tamam. Bu arada safe bizde abi. Pochinki Ruins.
556 böyle sağa sola ufak ufak bırakmışlar. Eziyet olsun diye. Tamam, bir de gitmeden şuraya bakacağım ya. Belki 556 buluruz. Yok abi, her tarafta 762 var ya. Neyse abi tamam. Şansımı burada zorlamayacağım. Anlaşıldı. Evet arkadaşlar. Hiç mermi yemeden Georgopol'dan ayrılıyoruz. 556 mermiye ihtiyacım var. Hem de bayağı var. O yüzden mermi bulmam lazım. Airdrop kovalayalım bu arada. At reis. Tam buraya at. Airdrop'tan 100 tane falan 556 çıkarsa iyi olur. Attı abi. Çok güzel. Tamam. O iyi. Gece olmaya başladı. Sanırım herkesin vardır ya. Gece görüşü. Olmayan yoktur abi. AVM var ama almayacağım abi ya. Alayım mı? Aldım gitti abi. Dayanamadım abi ya. Dayanamadım abi, dayanamadım. Belki taktiksel olarak kullanabilirim AVM'yi. Yani birini düşürürüm. Bak şu tarafa gideceğim abi. Çünkü adamlar bu taraftan gelecek. Oo. Bana sıktı. Bindi gidiyor ya. Şaka gibi ya. Abi ben geliyorum, adam gidiyor ya. Airdrop'a mı gidiyor lan o? Keklik gibi avlarım abi seni. Loot yaparken yedim seni reis. Alıp kaçmadıysa tabii ben yürüyerek gelinceye kadar adam loot'u yutmuştur. Aynen öyle olmuş abi ya. Gelen birisi var abi. Gel. Loot'a mı geliyor? Aynen abi, loot'a geliyor. Gel. Gel abi.
Lan etrafa bakıyorlar. İşte bu kadar. Abi benim bir şeye ihtiyacım yok. M4 alsam yeter. Yok mu M4? Bu arada hiç hasar almadık arkadaşlar. Evet, bir uçak daha geliyor. Bu arada 14 kişi var arkadaşlar. Alan bayağı küçüldü. Lan oğlum bak hiç hasar almadık. Bu arada sabah oldu tabi. Ben ortalıkta dolaşmasam iyiydi sanki. Köprüden adam gelir mi abi ya? Çok iyi be. Evet, güzel yakaladık adamı. Mermi lazım. Bak bu kötü oldu. Seyfi bana vermedi abi. Of. Seyfi Georgopol'a verdi abi. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Abi keklik gibi avlayacaklar.
Of, bana denemedi abi. Kime denersen dene. Ölmek istemiyorum şu an. Evet, 7 kişi arkadaşlar. Ben bu kostümle çok açıktayım arkadaşlar. Arkamdan adam gelmesin de. Sıkıntı yok. Dur abi, ben de yaklaşayım takımlara doğru. Tamam. Ah, kaçırdık abi. Abi 1'e 4 olabilirim. 4. Çok iyi. 2'ye tekim arkadaşlar. 2'ye tek kaldım. Hiç hasar almadım arkadaşlar. Hiç hasar almadım. Lan yapma bak. Safe oraya verirse çok kötü abi. Evet. 3 metre abi safe'e. Bu tarafa geçmem lazım.
Lan elim ayağım titriyor lan. Adamlar da hiç hareket etmiyor arkadaş. İkiye tekim şu an. Evet, safe kapandı. Nerede lan bunlar? Abi bu kadar tutulmaz ya. Hadi bakalım. Aldım sesini reis. Korktun mu lan? Bak bu mesele çok uzun sürdü reis. Elim ayağım titremeye başladı. Çok güzel abi. Biri de şurada. Şuraya. Of. Abi çok büyük bir hata yaptım ya. Çok büyük bir hata yaptım abi. Bak bu hatayı yapmayacaktım ya. Abi daldım daldım. Ya buradan geleceksin ya oradan. Ya ben onun üzerine gideceğim ya o benim üzerime gelecek. Lan işte bu be. Hasar almadan win aldım arkadaşlar ya. Hiç de can basmadım. Evet, çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Evet, sonunda rekoru da kırmış olduk. Manyak bir şey oldu. Çok sevindim arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim. Çünkü çok çılgıncaydı. Elim ayağım boşaldı yani. Şu an var ya, elim ayağım tutmuyor arkadaşlar. Ya abi bu kadar olur mu ya?
Ya elim ayağım titriyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir maç oldu. Harikaydı, mükemmeldi. Gerçekten çok emek verdim arkadaşlar. Bu videoya bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Böyle acayip ilginç fikirleriniz varsa, challenge'leriniz aşağıya yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada bunu evde denemeyin arkadaşlar. Kesinlikle evde denemeyin. Hoşça kalın.